Şöhretin Dünyasına dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber doğal organik elma sirkesi nasıl yapılır bunları adım adım sizinle paylaşacağız. E, sirke anası kullanmadan bu e, sirkemizi hazırlıyoruz. Bu sirkemizin sonunda arkadaşlar, elma sirkemizin sonunda çok güzel iki tane kocaman sirke anamız olacak. İşte bunların püf noktalarını sizinle paylaşacağım. Videom biraz uzun olacak arkadaşlar ama lütfen sevgi ve sabırla bu videomun sonuna kadar izleyin. Bunlar çok özel tarifler. Herkesin bilmesi gerektiği ve evlerinden asla ve asla eksik etmemesi gereken tarifler. Mutlaka siz de evinizde sirkenizi kendiniz yapın. Dışarıdan aldığınız sirkeler sirke değil, onların hepsi sentetik ve doğal ortamlarda yapılmayan sirkeler. Temizlik amacıyla onları kullanabilirsiniz arkadaşlar ama tüketmek için sakın dışarıdan sirke almayın. Her ne kadar organik sirke diye satsalar da ben onlara da çok güven duymuyorum. Tarifimize geçelim. Öncelikle elmalarımızın çürük, ezik yerlerini temizliyoruz. Çünkü bunlar bizim sirkemizi olumsuz etkileyen etmenler. Ee, bu kısımları ayıklayacağız. Arkadaşlar elmalarımızı ayıkladım. Ee, bir kavanoza koydum. Büyük bir kavanoz. Ee, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz nohut mayalama işleminde kullanılan en önemli tahıllardan bir tanesi. Ee, böyle on beş yirmi tane nohutu içine koyuyoruz. Ee, benim elmalarım çok ekşi. O yüzden ben e, şu an yirmi gram toz şeker kullanıyorum. E, yirmi gram toz şeker demek dört tane kesme şeker demek. E, benim burada da iki kilo elmam var. iki kilo elmam var. Bunları koyuyoruz. üç şeker de koyabilirsiniz. dört şeker de koyabilirsiniz. Elmalarınız çok tatlıysa daha az şeker kullanabilirsiniz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Ayrıca tuz da koyacağız ama tuz e, sirkenin fermentasyonunu yavaşlatıyor, biraz geciktiriyor ama koymakta fayda var. Bir tatlı kaşığı silme tatlı kaşığı tuz kullanıyoruz. Evet, yeterli. Su arkadaşlar damacana suyu olacak. Çok ağzına kadar su koymuyoruz.
Karıştıracağız. Ee, silikon kaşık olabilir, plastik kaşık olabilir. Bunları arkadaşlar karıştırıyoruz. Ee, şimdi neler yapacağız? Öncelikle her gün sabah, akşam bunu karıştıracağız. Böyle bir alt üst edeceğiz. Ee, havalandıracağız. İşte e, kavanozları çok ağzına kadar doldurmamak gerekiyor sirke yapacağımız malzemeyi. Çünkü karıştırmak için bir alana ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, böyle bir mendil olabilir, tülbent olabilir. Ağzını kapatıyoruz. Kesinlikle bir kavanoz kapağıyla ya da kendi kapağıyla kapatmıyoruz. Bu sirkenin hava alması gerekiyor. Birkaç gün sonra arkadaşlar bunun üzerinde sirke sinekleri e, gelecektir. Sirke sinekleri oluşacaktır. Bu çok normal. Bu acayip, yani anormal bir durum değildir. Daha sonra arkadaşlar bunun üzerinde sizin yavaş yavaş sirke ananız oluşacak. İnşallah oluşacak ve onu daha sonra büyüterek başka sirkelerimizde kullanabileceğiz. Bunun da, bunu da size anlatacağım. Bunu nerede muhafaza edeceğiz arkadaşlar? Kesinlikle buzdolabına koymuyoruz. Oda ısısında kalacak. yirmi derece ile otuz derece arasında oda sıcaklığında güneş görmeyen bir yerde kalabilir. Ee, bunu sizinle aşama aşama gelişmeleri paylaşacağım. Arkadaşlar sirke sinekleri geldi. Ee, sirkemizin bugün beşinci günü arkadaşlar. Böyle temiz bir kaşıkla sirkemizi, daha doğrusu elmalarımızı alt üst ediyoruz. Kirli kaşıklarla, e, kirlenmiş tahta kaşıklarla arkadaşlar karıştırmıyoruz. Çünkü onlar bakteri üretiyorlar. E, bakteri de bizim sirke, e, sirkemizin oluşmasını engelliyor. Sirkemizin bozulmasına sebep oluyor. Sirke anasının oluşmasını engelliyor. İşte bu şekilde sabah akşam karıştıracağız. Arkadaşlar şuradaki kavanozumu şekerle kurdum. Bunu da bal koydum. Şimdi gördüğünüz gibi üzeri köpük köpük olmaya başlıyor. Bu, bu da güzel. Yani sirke, sirke anamızın oluştuğunu gösterir. Bunu sabah akşam karıştırıyoruz. Çok güzel sirke kokusu gelmeye başladı. Bunu güzelce havalandırıyoruz ki alkolü, alkol oluşuyor biliyorsunuz. Meyve ve şeker birleşince bu alkolü havalandırıyoruz, oksijenlendiriyoruz. Onu da karıştıralım. Aferin sana. Bravo. Çok güzel. Karıştır. Karıştır. Tamam. Olsun. Düşebilir. Ona girmez anneciğim. Ona daha küçük bir kaşıkla yapacağız. Oo, girdi mi? Tamam. Sen çok becerikli bir kız oldun ya. Aferin.
Çok güzel yaptın. Lastikleri takabilecek misin? Tamam. Lastikleri ben takayım. Simay kızım elma sirkesi yapıyor. Bugün on beşinci günümüz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş elmalar aşağı doğru çökmeye başladı. Bu iyi işaret. Sirke anası oluşmaya başladı. Zaten bunu şimdi ağzını kapatacağız. Şu arkada görmüş olduğunuz, gördüğünüz gibi elmalar dibe çökmüş. E, sirke anası da oluşmaya başlamış. Şimdi onun ağzını kapatacağız. Bunu şekerle kurmuştum ama e, bir hafta sonra da balla bunu kurdum. Daha bunun bir, birkaç günü var. E, bunu şimdi ağzını kapatacağım. Bunu e, karanlık bir yerde dinlendirmeye bırakacağım. E, bir buçuk iki ay kadar. Bunu unutacağız arkadaşlar. O zaman da sirkemiz hazır olmuş olacak. Bunun daha bir haftası var. Evet sevgili arkadaşlar, elma sirkelerimiz oldu. Tam kuruma tarihimden, kuruma tarihimin üzerinden dört ay geçti. Bunu balla kurdum, bunu şekerle kurdum. Süreçte hiçbir farklılık yok. Aynı, ikisinde de sirke anası oluştu. İkisinde de meyvelerimiz aşağı çöktü. Sirke anaları meyvelerin üzerine çöktüler. İşte ne oldu? Tam artık süzme zamanı geldi. Afiyetle tüketme zamanımız geldi. Şimdi elmalarımızı, elma sirkemizi süzüyoruz. Üzerinden örtülerimizi çıkaralım. Bir de şöyle yakından bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel. Bundan göstereyim sirke anamı. Ellerimi yıkadım. Ellerim temiz. Şimdi ben üzerinden sirke anamı çıkaracağım. Bakın arkadaşlar. Sirke anası beyaz. Şöyle göstereyim. Bembeyaz. Ee, üzümle yaparsanız, siyah üzümle ya da üzümle yaptığınızda bu kırmızı sirke anası oluyor. Bunu daha sonra biz başka e, sirkelerimizi yapmak için kullanacağız. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şey ya. Yani bir canlı ortaya çıkarmış olduk. Bu bir canlı, yaşayan bir canlı. Süzme işlemimize geçiyoruz. Evet. Elma sirkemizi kavanozlarımıza koyuyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, elma sirkemizi, organik elma sirkemizi süzdük, şişeledik. Ee, bakın bekledikçe böyle üstü durulaşıyor, dibinde bir çökelti oluşuyor. Arzu ederseniz tekrar bir süzme işlemi yapabilirsiniz veya tülbentte de süzebilirsiniz. Tortusu dibine çöküyor. Ee, böyle süzerseniz daha duru bir e, elma sirkeniz olacak.
Evet arkadaşlar, tülbentle süzme işlemimiz bitti. Ee, bunun gibi böyle posaları olabiliyor elma sirkemizin. Süzebilirsiniz girmesin diye huninin üstüne koydum tülbentimi ya da mendilimi. Bu şekilde süzdük arkadaşlar. Bunlar artık kullanıma hazır. Bunları ben daha önce süzmüştüm. Bunlar süzülmüş halleri. Gördüğünüz gibi renkleri çok güzel, dupduru, bembeyaz bir elma sirkesi, şifa kaynağı. Sirke anamı dondurucuya koymuştum. Bakın gördüğünüz gibi ağzına kadar doldurmadığım halde nasıl kabarmış. E, dondurmadan önce cam kavanozlarınızı ya da cam kaselerinizi e, çok ağzına kadar doldurmuyorsunuz sıvıyla, sirkesiyle donduruyorsunuz. Dondurduktan sonra kapağını kapatıp bunu kullanmak üzere istediğiniz zaman çıkarabilirsiniz. Şu an donmuş halde bu. Bu sirkem de yakın zamanda nar sirkesi yapacağım için dondurmuyorum. Buzdolabımda muhafaza edeceğim. Bir hafta on gün buzdolabınızda kalabilir. Evet arkadaşlar, videomuz böyle. Tarifimizi kullanabilirsiniz. yüzde yüz doğru sonuç veriyor. Doğru adımları yapıyoruz. Sirke ananız oluşuyor. Çok güzel bir sirkeye sahip oluyorsunuz. Çok keskin, çok güzel kokusu olan bir sirkeye sahip oluyorsunuz. Artık bir sirke işine başladığınız zaman arkadaşlar sizi hiç kimse durduramıyor. Sürekli sirke yapmak istiyorsunuz. Her meyveden sirke yapabilirsiniz. Temizlik amacıyla da kullanabilirsiniz. Ben evimde kesinlikle yerleri silmek için fayans temizleyicileri, yüzey temizleyicileri ya da çamaşır suyu kullanmıyorum. Yarım kova suyun içerisine bir çay bardağı sirke döküp evimi onunla her yerini siliyorum. Evinizin havasını temizliyor hem de e, kimyasal ürünlerin zararlarından kendinizi korumuş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz sirke ile ilgili yaşadığınız deneyimlerinizi de lütfen bizimle paylaşın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıklı beslenin arkadaşlar.